Kazaya razı olmak. Senin annen senin mi ki ölümünden dolayı kendini tokatlayacaksın, feryadı figan edeceksin, isyan edeceksin, bağırıp çağıracaksın. Her şey sahibine rücu etmek zorundadır. Her şey sahibine dönecek. O yüzden istirca yapıyoruz biz. O yüzden bir bela geldiğinde başımıza, sadece ölüm anında değil, sünnettir. En ufak başımıza bir bela bile gelse, ayağımıza diken bile batsa ne yapmak lazım? İnna lillah ve inna ileyhi raciun demek lazım. Allah'tan geldik, yine ona döneceğiz. Sahibimiz kim? Allah. Ondan geldik, ona döneceğiz. Men latame ala vecihi, kim bir yakınını kaybettiğinden dolayı yüzünü tokatlarsa eline bir mızrak alıp bana savaş açmış gibidir diyor Rabbul Alemin. Kazaya rıza bu iş. Kazaya rıza bu. Ondan dolayı herkes mesuldür. Yarın bak herkes öldü. Şair diyor ya: "Lev kânetud dünya tedumu li vahidin lekâne Rasulullahi fiyâ muhallede." Bu dünya bir kişi için kalacak olsaydı Resulullah'a kalacak.